Ne habersiniz? Şimdi <laughs> boş yapacağım yani yine. Bir kendimi tekrar ediyorum sürekli ama işin <laughs> özeti bu, hani boş yapacağım. Aslında bu birazcık boş yapmak değil de sitem olabilir. Bilemiyorum tam olarak ne deniyor. Ya. <laughs> Tam olarak ne deniyor bilmiyorum buna. Ya içimde kalmış konuşayım şeyi bu galiba. Şimdi biliyorsunuz bu YouTube denilen Yorekok gibi foseptik söyleyemiyorum tek tek. Foseptik çukurunda türlü türlü videolar var değil mi yani? Her şeyin videosu var. Beraberinde de illaki takip ediyorsunuzdur yani. Bilgi kanalları olsun. Bazı yalanları kanıtlarla açıklayan insanlar olsun. Özellikle çıkıntı diye kabul edilen toplumda o tarz insanların videolarının yorumlarında gördüğüm bir kesim var benim. Ben ona yorum yanıt altı yorumcuları diyorum. <laughs> Çünkü kendileri yorum atmazlar genellikle. Bir yorum atılır. Karşı taraf ya konuşanı haklı bulan bir yorum atılır. Bu kişiler de yanıtları doluşur genellikle. Çoğu da trolldür. Yani korkuyorlar <laughs> galiba, ben de bilemiyorum. Yani bunlara bir isim bulmak gerek ya. <laughs> Yorum altı yorumcuları. <laughs> Yorum altı trolleri. He. Merdiven altı troller. Bu daha iyi. <laughs> İşte öyle bir kesimi görüyorum. Yani çok garip gerçekten. Gerçekten çok garip. Bildiğim halde görüyorum ama şaşırıyorum yine. Yani videoyu empati kuramıyorsun hani, anlatabiliyor muyum? Empati kuramıyorsun karşı tarafla. Eğer o adamın istediği şey olsa ilk kellesi gidecek adam kendisi. Ki kesinlikle gidecek. Çünkü bu tarz yani merdiven altı yorumcularının sahibi kişiler kendilerini koruma altında zannediyorlar. Fakat bilmiyorlar ki hepsi bir piyon. Yani Sedat Peker'in videolarından da bir piyon örneği verebiliriz. Hani Sedat Peker olaylarında yaşanan olaylar. Herkes bir piyon işin özetinde. Yani bu merdiven altı yorumcuları kendilerini güvende sanıyorlar ve kulluk yapıyorlar. Fakat kendileri de bir piyon. Yani bunu unutuyorlar. Gerçekten unutuyorlar. Her an böyle fişleri çekilebilir. Ya Türkiye'deysen bu tarz şeyleri biliyor olman gerekiyor. Ki bilmiyorlarmış, çok garip. <laughs> İşte ben geçen gün, geçen gün dediğim dün, yine Cookie Run Kingdom'a girdim. Bir şey yapamadım, geri çıktım sinirli bir şekilde. Aramızda şey oluştu böyle, sürekli kavga eden çift dinamiği oluştu. Giriyorum, küfrediyorum, çıkıyorum ama yine giriyorum falan. Beraberinde benim serilerime devam edemiyorum şu sıralar. Çizim kabiliyetimi kaybettim. <laughs> Ve gerçekten sıkıyor beni bu artık ki. Bunu benim diyeceğime inanamıyorum ama çizemiyorum. <laughs> Çizemiyorum şu an. Kesin toparlayacağım, orası kesin de. Şunu da diyeyim size. Çiziyorsunuz ya hani. Sürekli sürekli çizmeyin. Şey oluyor çünkü. Mesela şöyle diyeyim size. Bir yemek yapıyorsunuz. Öyle düşünün, bir yemek yapıyorsunuz. Aynı yemeği sürekli yapıyorsunuz ama. Yani sürekli çalışıyorsunuz. Daha da iyileşiyorsunuz. Daha da kısa yollar buluyorsunuz kendinize. Fakat bir yerde o kadar çok yapıyorsunuz ki beyniniz böyle şey oluyor. Aniden böyle minik bir o tempoyu bozan bir şey olduğu zaman beyniniz alt üst oluyor. Yani yükseldin, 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 en uç noktaya vardın ama ayağın hafif bir takıldı, çok kolay zonk diye düşüyor aşağı. O yüzden şey diyeceğim. Çizin ama sürekli çizmeyin benim gibi. Böyle olabiliyor yani, çizemeyebiliyorsunuz bazen ve kafayı yiyebiliyorsunuz yani. Sürekli çizdiğim şey niye şimdi çizemiyorum diyorsunuz. Yani birazcık bekleyin böyle. Bilmiyorum ne kadar bekleyebilirsiniz. Ben çizemeden en fazla 5 saat falan dururum. İlla ki bir şey karalarım. Ama böyle çizemediğiniz vakitlerde biraz durun. Olmadı böyle 2-3 günü uzatın, durun. Eliniz kendisini bir toparlasın. Bir de öyle çizmeyi deneyin. Düzelme ihtimali var <laughs> elinizin. Yani bazılarınız diyor canlı yayın açsan daha iyi olur falan diye ama ya çoğunuz bilmiyor. Discord'dan tanıyan bir iki kişi biliyordur bu durumu. Ya bana yayın aç demeniz ya Elon Musk'a şey böyle artık bilim yapmayı bırak demeniz gibi bir şey. Ya şöyle diyeyim çünkü benim internetim o kadar yavaş ki <laughs> Saat hatta ezberledim saatini de. Şu an saat sabaha doğru 7.54 mesela. 8.30 gibi başlıyor mesela. 8.30 gibi başlıyor. Saat 10'a kadar internet gidip geliyor bende. Öyle bir yavaşlık var. İndirme olarak da aşırı yavaş. Bazen böyle ekran görüntüsünü bile atamıyorum ben, öyle diyeyim. Ya benden yayın istemeniz elimde olmayan imkanlar nedeniyle yapamayacağım bir şey. Ve ben ses ya canlı yayın yaparsam çoğunlukla büyük ihtimal konuşmayacağım. O da var. Çünkü pothead gibi bir şeyim ben <laughs> gerçek hayatta. Ben de seste konuşanlar bilir. Ya birisi benimle konuşmuyorsa ben çok konuşmam genellikle. Bana konu verseniz de çok konuşmam. Bir yerden sonra neyle ilgileniyorsam ona odaklanırım. <laughs> Sessiz bir şekilde bir şeyi çizmemi izlersiniz. Bazılarınız da, bazılarınız dediğim de bir kişi demişti galiba bunu. Bunu da aradan çıkartayım çünkü konuşmak istiyorum şu an. Ağzımı oynatmam gerekiyor. Oyun oynasana falan demişler de arkadaşlar ben oyun oynayamıyorum. <laughs> Oyun oynayamıyorum ben. Şöyle anlatayım size. Ben Cookie Run Kingdom'ı <laughs> Cookie Run Kingdom'a sövüp duruyorum ya. Aslında noob olma nedenim de birazcık benim yüzümden. Hayır bak, Gacha Logic dedikleri şey de doğru. Fakat birazcık da benim yüzümden. Bir yerden sonra gelişemediğim için tıkandım şu an ben Cookie Run Kingdom'da. Oven Break'te ise aynı mantık. Trophy Race'te yarışamıyorum ya da <laughs> neydi ya, Oven Break'te yarışamıyorum. Pardon, Breakout'ta. Yanlış oldu. Breakout'ta yarışamıyorum falan. Ben oyun oynayan birisi olmadım hiç. Yani ben sürekli dışarıda gezen bir çocuktum. Ya bilgisayarda oyun çok az oynadım ben. Evde olduğum saatler genellikle annemlerin olmadığı saatler olurdu. Yoksa gün boyu dışarıdaydım ben çocukken. Bir oyun alışkanlığım da yok. O yüzden zaten ben oyun alışkanlığı olan insanları anlayamıyorum ve ben oyunu bir ödül aracı olarak görüyorum. Çünkü ben oyuna alışkın bir insan değilim. Sürekli oyun oynayamam. <laughs> Hayatı bir sıfır geriden başlıyorum yani. Ben gamer olamam. <laughs> Ve benim şeyim çok kötüdür. Hızlıca kavraman gerekir ya bazı oyunlarda. Pothead olduğum için onda da çok kötüyüm ben ve kolay paniklerim, o da var. Her konuda olur bu. Aşırı hızlı olunması gereken şeylerde kolay paniklerim ben. Genellikle böyle bir dururum ama benim bir şey yapmam gerekiyorsa paniklerim kolayca. O yüzden anlayamıyorum hani insanlar neden oyun oynuyor boş zamanlarında ya. Bana göre boş zamanın çok olmamalı ya. Bana göre hep meşgul olmalısın bir işle.
Benim gibi 7/24 de çizme de <laughs> hani dizi izle ama gidip böyle saçma salak lise dizileridir ya da bomboş içeriklerdir, onları izleme. Ya bilmiyorum, ben mi çok seçiciyim? Ben pick me'yim galiba ya. <laughs> Bilemedim şimdi. Yani şöyle diyeyim size. Ben o kadar huysuz bir insanım ki gerçek hayatta. Zaten arkadaşlarım biliyor bu huysuzluğumu. Çok seçici bir insanım. Gerçekten çok seçici bir insanım. O yüzden zaten sürekli nefret ettiğim şeylerden söz edebiliyorum ben. Çünkü benim nefret ettiğim o kadar çok şey var ki şu dünyada. Dizilerden başlasam bitmez, hani çok şey var. Abartılan her şeyden nefret ederim öncelikle. Çünkü ne yapıyorsunuz ya derim, ilgim kaçar. Sonra beraberinde yeni çıkan şeylere de ilk başta bir soğuk olurum. La bu neymiş ya diye böyle sonra biraz bakarım ama nefret etme ihtimalim yüksektir genellikle. Şu yeni çıkan Spy X Family gibi, onu da hiç, hiç sevmedim yani. Stili hoşuma gitmedi ve konusu bana çok böyle şey geldi. Cringe geldi. O yüzden ona da başlamadım. Sırf bu huysuzluğum yüzünden ve stil yüzünden. Benim için bir seriye başlamak adına çok önemli bir nokta vardır benim için ve çoğu kişi bunu saçma bulur ama bir gün hepinizin kafasına kazınacak bu durum. Stil yüzünden seriye başlayamamak. Yani stili o kadar gözüne batıyor ki başlayamıyorsun seriye. Yani bir görsel şölen olması <laughs> zorunda. Yani görsel şölen olmalı izlediğim şeyde. En azından bir şekilde. Görsel şölen dediğimde şu. Yani ben fazla gölgelendirmeli serileri sevmem. Ya da fazla böyle sadece line art'lı olan serilere de biraz soğuğumdur. Konusuna göre değişir. Böyle ortalarda bir şey olmalı. Örnek verecek olursam sanırsam aklıma şu an en sevdiğim seri olarak böyle tonlamasıdır, karakterlerin hareketleridir, stilidir. En çok hoşuma giden galiba Psycho Pass var. Ama onun da karakter animasyonları yani hızlı değil. Onu yapmamışlar. Ama stili çok iyi. Psycho Pass'in çok hoşuma gidiyor. Ortam çok iyi. Sonra görsel şölen de çok iyi. Ben çok sevmem gelecekte hani böyle hologram, mologram, cart curt. Ben bu tarz serileri de çok sevmem. Ama yine de konusu sarmıştı beni ve karakterleri sarmıştı ve stili sarmıştı en önemli olarak.
O yüzden başlamıştım ona. Mesela stil yüzünden başlayamadığım çok fazla seri var benim ya. Çok seçiciyim bu konuda. Tikim gibi bir şeydir bu. JoJo'ya da bu yüzden başlayamadım. Çünkü renkleri gözümü aşırı yoruyor. Ya da Attack on Titan'a girmiyorum <laughs> artık. Spy X Family'nin stili de hoşuma gitmiyor. Yani çok şey geliyor bana. Böyle Koreli bir çizerin stili, averaj Koreli stili gibi geliyor bana. Mesela ben Berserk'e falan da başlayamam. Genel büyük ihtimal. Hala bakmadım ama. Berserk'e de büyük ihtimal başlayamayacağım. Onun nedeni de şey hani büyük ihtimal stilinin çok koyu olması diyeyim. Ağır olması ya da. Mangasının panellerini gördüm. Ve ben aşırı kas da sevmem. O da var. Aşırı kas sevmem ben. Hatta ben aşırı kaslı insanlardan korkuyorum. O da var. Aşırı zayıf insanlardan çok korkarım. Yani böyle vücut iskeleti gözükecek kadar zayıf olan insanlardan çok korkarım ben. İstemsiz korkuyorum. Hem de aşırı kaslı insanlardan korkuyorum. Güçlü oldukları için değil, görüntü çirkin <laughs> geliyor bana. Ortası iyi. Ya ortası iyi. Berserk'e büyük ihtimal bu yüzden de başlayamayabilirim. Onun dışında artık kültleşmiş Baki'dir vesairedir. Bunlara da büyük ihtimal çok fazla kas var diye başlayamam. Sonra beraberinde şey var. Mesela çok laf ediliyor bana. Sırf böyle bunlara başlamadığım için ama One Piece'e de bu yüzden başlayamam ben. Kas yüzünden değil ama stili bana şey gelir, çok dandik gelir açıkçası. Ya bunu söyleyince sanki anasını küfretmişim gibi yargılıyorlar ya, o sinirimi bozuyor benim ya. Bir şey diyeceğim, siz şey demiyor musunuz? Siz de diyorsunuz bunu. Zevkler ve renkler tartışılır diyorsunuz. Tartışma aracı olarak sen karşı tarafa küfür ediyorsun ama. Oğlum siz ne biçim insanlarsınız lan? Ya çoğunuzdan nefret ediyorum ha. Ya One Piece'ten nefret edemez miyim ben şimdi ya da Naruto'dan falan nefret ediyorum. Belli ediyorum bak, nefret ediyorum, tamam mı? Kültleşmiş olabilir. Ben edebiyat hocası mısınız siz? Araba sevdasını zorla okutan edebiyat hocası mısın sen? Ya da Mayı ve Siyah'ı zorla okutan edebiyat hocası <laughs> mısınız siz? Lütfen ama yapmayın şöyle ya. Hayır. Sen bana gelip benim sevdiğim seriler hakkında böyle küçücük bir detayı yüzünden sevmedim desen ben atarlanmam sana. Çünkü ben de aynısını yapıyorum. Gerçekten. <laughs> Sizi gördükçe gülesim geliyor ve çoğunuzu engelleyip geçiyorum zaten. Mesela beraberinde başlayamadığım seri Naruto demiştim. Ona bir gireyim artık, ondan bir kurtulayım. Niye kurtulayım biliyor musunuz? Çünkü her yerde görüyorum ben bu Naruto kesmini. Ya Naruto'yu izle diye tutturan kesim zaten, siz önce bir hayat edinin, tamam mı? Bir hayat edinin, öyle konuşalım sizle. Ama Naruto'ya başlamama nedenimi de söyleyeyim. Hadi yine diyeceğim. Bana hitap etmiyor abi. Bana hitap etmiyor. Tamam mı?
Yok şu kültlük bir seriymiş, yok ilk Türk klasik romanmış, <laughs> ilk şeymiş, ilk buymuş. Hayır, bana hitap etmiyor, anlıyor musun? O edebiyat hocaları da gerçekten sinirimi bozar. İlk klasik roman, ilk romantik roman, ilk siyasi roman, ilk turşu peyniri, peynir turşusu ya da. Ya bu tarz zorla okutulan bir şeyi ben hiç sevmem zaten. Siz de bana o edebiyat hocaları hissiyatını veriyorsunuz. Bana zorla bir seriyi izletmeye çalışarak. Büyük ihtimal siz de böylesiniz. Hocalar size zorla kitap okutuyor diye siz de böyle oflayıp puflayan insanlardansınız. O zaman bizi de birazcık anlayın, tamam mı? Ya bu böyle bitsin. Boş yani. Başladım, ortalara geldim ama bitireyim. 18 dakikada kalsın bu. <laughs> Yani kalsın böyle. Dediğim gibi ben şey olarak paylaşmıştım. Topluluk mesajı olarak paylaşmıştım da. Konuşmamı istediğiniz, önceden konuşmadığım bir şey varsa yorumlarda belirtin, onu konuşuruz. Ya her şey olur. Benim çorabımın teki neden yok bile olur. Ya her şeyi kabulümdür. <laughs> Çünkü seviyorum böyle konuşmayı, boş yapmayı vesaire. Ama siyasi şeyler falan sormayın ya da çünkü ben siyasetten nefret ederim. Ya da büyük ihtimal benim bilemeyeceğim <laughs> konuları da sormayın. Ortada donk diye kalmayın, tamam mı? Neyse, bu ses kaydı da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.